Ortaya çık Peleng!
Peleng, insanların kralı Kadu'nun yapmış olduğu 12 efsanevi cilleden biridir. Hava cillesidir ve sahibi Benna'dır. İlk kez 1. sezonun 21. bölümü olan Çifte Zafer bölümünde ortaya çıkmıştır. Peleng hızlı bir şekilde uçup rakibine ustaça saldırılar yapan kanatlı bir cilledir. Bu yeteneği sayesinde özellikle hantal cilleler olmak üzere birçok cilleye karşı üstünlük sağlar. Ancak seri boyunca hiçbir müsabaka kazanamamıştır. Peleng önceden Benna'nın cillesiyken önce Solin'e, Solin'den tekrar Benna'ya, Benna'dan Abus'a, daha sonra ise yeniden Benna'ya geçmiştir. Saldırılarda genellikle güçlü pençelerini kullanır. Ayrıca küçük bir bilgi, Peleng ismi Farsça'da kaplan anlamına gelmektedir. Peleng, sırtında geniş kanatlar bulunan bir kaplandır. Tüm bedeni kahverengi ve turuncu renklerindedir. Sırtında zikzak şeklinde izler vardır. Bu izlerin aynısından suratında da bulunmaktadır. Küçük gözlere ve ağzından dışarı sarkan uzun ve keskin dişlere sahiptir. Demir pençe saldırısı. Peleng, sert ve güçlü pençelerini kullanarak rakibe hasar verir. Yüksek dalış. Peleng yükseğe doğru uçar ve birdenbire aşağı inerek rakibine doğru hasar verir. Gök gürültüsü kükreyişi. Peleng yüksek sesle kükreyerek bir gök gürültüsü başlatır. Keskin kanat saldırısı. Peleng rakibine doğru uçar ve kanadının keskin tarafıyla ona hasar verir. Bitmeyen seylap saldırısı. Peleng hızla kanatlarını çırpar. Aynı anda patlayan bir fırtınayla büyük bir tufan meydana gelir. Hortumlar ve peşinden yerde çatlaklar oluşur. Göz gözü görmeyen bu felaketten rakibin kurtulması mümkün değildir. Eğer videoyu sevdiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.